Çok güzel bir tavuktan yemek tarifim olacak. Şimdi bu tavuğun kilosu 69 lira. 169 liraya nasıl döndüğünü de göstereceğim size. Şöyle bıçakla tavuğumuzu kenarından şöyle bir sıyırıyoruz. 69 liralık tavuk ne oldu? Bir anda 180 lira oldu. Orijinal tavuk pirzola bu. Şimdi orijinal olmayanını göstereyim. Hemen şu ucundaki kemiği şöyle bir alıyorlar. Görüyor musunuz? Kemiği aldık. Marketlerde bunu tavuk pirzola diye de satıyorlar. Üzerindeki etiketi okuyun. Tavuk but pirzola yazıyorsa budur. Tavuk pirzola yazıyorsa budur arkadaşlar. Şimdi 69 liralık tavuğun nasıl 180 liraya, nasıl 160 liraya döndüğünü gösterdik. Yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Tavada tavuk pirzola nasıl pişirilir? Tüm detaylarıyla anlatacağım, göstereceğim. Çok güzel de bir sos olacak. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Pirzolaları döverken etli yerinden değil, derili yerinden döveceğiz. Dövmeseniz de olur da döverseniz daha güzel olur. Hafif hafif pirzolayı dövdük. Hemen içine 2 yemek kaşığı sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağı fazla boşaltmayın. Sadece çok ızgara yapacağınız zaman boşaltın. 1 yemek kaşığı yoğurt suyu, tuz, pul biber. Acıyı seviyorsanız biraz fazla katabilirsiniz. Az bir de karabiber. 1 tatlı kaşığı da domates salçası. Bunu güzelce bir çırpacağız. Salça terbiyeleri de önemli. Özellikle tavuk terbiyeleri de önemli. Salça yemeğin yüzünü kapatır. Hem üstü nar gibi olur hem de içinin sulu kalmasını sağlar. Sosumuz hazır. Sosun içine bir bandıralım. Şöyle bir tanesini göstereyim. Sosu iyi dağıtacağız ki sadece bir yere yapışıp kalmasın, yemeğimizi bozmasın. Sosumuz da hazır. Tavamızın altını yaktık. Önce derilerini alta getireceğiz. Size uğraşmayacağınız yemekler yapacağım.
Bu yemekte kapak olsa da olur, olmasa da olur. Ben yine de kapak kapatıyorum. Orta ateşte derisinin bir çıtırdamasını bekleyeceğiz. Çevirmeden önce o aşamayı da göstereceğim. Ayarı yükselteceğiz. Bütün aşamalarını göstereceğim. Kapağı şöyle bir açalım. Sağa sola batırmadan tavuğu bir gösterelim. Deriler kızarmaya başladı. Hemen kapağı geri kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. İçin için pişmesini sağlıyoruz. Nar gibi kızardı. Tekrar kapağı kapatalım. Arkadaşlar tavuklarımız ocakta pişmek üzere. Hemen tavuklarımızın yanına çok güzel bir sos yapalım. Sebze garnitürü. Burada 3 diş sarımsağımız var. Ortadan bölüyoruz. Bir tane biberimiz var. Onları da biraz iri kesiyoruz. Bütün sebzeleri birbirine karıştıracağım. En basit nasıl yapılabilirse onu göstereceğim. Yani bunu herkes yapabilecek. Küçük soğanları ikiye, büyük soğanları da dörde bölüyorum arkadaşlar. Burada bir tane de acı biberimiz var. Onu da doğrayalım içine. Şöyle mantarları büyükleri dörde, küçükleri ikiye bölüyoruz. Mantarları hazırlarken de şunu göstereyim. Elinizde varsa mutlaka içine şöyle az bir limon sıkın. Bu limon mantarların altın sarısı renginde kalmasını sağlar. Mantarlarımız da hazır. Mantarları hemen şöyle bir ovalıyoruz. Mantarları hiç bekletmeden çeşmeye götüreceğim, durulayıp süzeceğim. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Hemen pirzolayı bir göstereyim ben. İki tarafı da nar gibi kızardı. Pirzolalar dağılıyor. Şimdi lezzet patlamasına geçiyoruz. Arkadaşlar tavukları içinden aldık. Hemen ne yapıyoruz? İçine soğanları, biberleri hepsini karışık boşaltıyoruz. Size çok pratik, çok basit bir tarif olacak. Tabii ki tavuğun yağı yetmez. Tavuğun yağının üzerine boşalttım. Az bir de sıvı yağ boşaltıyoruz. 3-4 yemek kaşığı kadar.
Mantarları süzdürdüm. Mantarları da atıyorum içine. Sizi hiç uğraştırmayacağım. Ocağımı orta ateşe alıyorum. Bir kapak kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi içindeki sebzeler sulanacak, mantar sulanacak. Suyunu çekecek. Ondan sonra karamelize olacak. Ara ara ne yapacağız? Karıştıracağız. Ocağımızı orta ateşte şöyle gösterelim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mantarlar suyunu bıraktı. Soğanlar, biberler suyunu bıraktı. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Bu suyun içinde hepsi yumuşayacak. Ara ara karıştıracak. Ondan sonra suyunu çekince karamelize işlemini yapacağız. Arkadaşlar kapağı kapattıktan sonra bir kere karıştırdım. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Nasıl karamelize oldular. Buna sadece baharat olarak tuzla karabiber atacağız. Yarım çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da tuz atıyorum. Başka hiçbir şey ilave etmiyorum. Sıra geldi sunuma. Arkadaşlar hemen yemeğimizi sunalım. Şuraya bir pilav. Karamelize yaptığımız sebzeleri de getirelim. Adettendir kenarına da bir maydanoz. Tamam. Arkadaşlar özellikle sebze gayrilerin yapılışını çok basit indirmeye çalıştım. Kesinlikle mahcup olmazsınız. Yemeğimize şöyle bakın. Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.